Ledlenser Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle M T on el fenerini inceleyeceğiz. İlk önce kutu içeriğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok şık bir kutuyla geliyor fener. Kapağı kaldırdığımızda bir tarafta ürünün kendisine, şu an arkada, bir diğer tarafta da aksesuarlara ulaşabiliyoruz. Burada micro U S B kablosu çıkıyor şarj edebilmek amacıyla. Çeşitli dokümanlar, garanti belgesi vesaire ve beraberinde bir tane taşıma çantası geliyor. Kumaştan üretilmiş, gerçekten dayanıklı ve şık gözüküyor. Arka taraftan kemerinize takabileceğiniz bir bölümü de var. Ve feneri düşmelere karşı korumak amacıyla bir bileklik de kutu içeriğinde gelmekte. Ayrıca M T on için üretilmiş çeşitli aksesuarlar var. Onları da burada az sonra anlatacağım. Şimdi isterseniz M T onun teknik özellikleriyle devam edelim. yüz elli altı gram ağırlığa sahip, I P X dört sertifikasıyla da yağmurlu havalarda kullanabileceğiniz bir yapıda. Ayrıca içerisinde on sekiz altı yüz elli tipinde lityum iyon pil bulunmakta. Bu şarj edilebilir pili kutu içerisinde gelen kablo yardımıyla şu kısımda bulunan port ile şarj edebiliyorsunuz. Şarj esnasında kırmızı sürekli ışık yanarken şarj tamamlandığında üzerindeki led yeşile dönüyor. Arka tarafında bulunan kapaktan pile ulaşabiliyorsunuz. Ardından şu şekilde tekrar yerleştirelim. Fenerin tamamı alüminyum gövdeden oluşuyor ve gerçekten şık durduğunu söyleyebilirim. Üzerindeki çizgi detayları, şu tırtıklı yapı özellikle elinizde rahat bir tutuş hissiyatı elde etmenizi sağlıyor. Öte yandan üzerinde zoom özelliği var. Şu şekilde elinizle ittiğinizde zoom yapabiliyorsunuz. Odağını artırarak daha uzaktaki nesneleri aydınlatabilirsiniz. Ayrıca cebinize asmak istediğinizde gömlek cebine vesaire bu klipsleri de kullanabilirsiniz. Hem aşağıya doğru hem de yukarıya doğru çift yönlü bir klips. Bu da gerçekten kullanımını kolaylaştırıyor. Şimdi isterseniz M T o'nun modlarına geçelim. Temelde üç farklı modu var. Bunlardan güçlü olan mod bin lümen parlaklık sunuyor. Ardından orta mod iki yüz lümen, en düşük modsa on lümen parlaklık sunuyor ve toplamda on lümenlik en düşük parlaklıkta yüz kırk dört saat boyunca çalışabiliyor. Bu gerçekten inanılmaz bir süre. Yüksek parlaklıkta altı saat çalışıyor. O da gerçekten etkileyici. Orta parlaklıkta ise on beş saat boyunca çalışabiliyor. Performans gerçekten inanılmaz. Çok verimli bir fener olduğunu söyleyebilirim. M T o'nun üç farklı modu olduğunu söyledim. Kutu içerisinden ilk çıkarttığınızda yüksek, orta ve düşük şeklinde çıkıyor. Ancak bunların sıralamasını değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz açma kapama butonuna on üç saniye boyunca basılı tuttuğunuzda İki defa ışık yanacak ve ikinci moda geçecek. Bu modda ise düşük, orta, yüksek şeklinde sıralanıyor. Şimdi onu göreceğiz. İki defa yandı. Şu an düşük, orta ve yüksek şeklinde çalıştı. Tekrar bastığımda kapanıyor. on altı saniye boyunca basılı tutarsam bu kez iki değil üç defa ışık yanıp sönecek ve aslında baştaki moda geçecek ama bir farkı olacak. O da basılı tuttuğumuzda her modda flaşör mod çalışacak. Şimdi on altı saniye doldu. Şu an yüksek, orta, düşük. Tekrar bastığımda kapandı. Şimdi tekrardan açalım ve burada basılı tutalım mesela. Gördüğünüz gibi flaşör moda geçti. Bunu diğer düşük orta ayarlarda da yapabilirsiniz. Şu anda çalışıyor. Bu gerçekten güvenlik amacıyla çok önemli bir avantaj. Bu üçüncü modda da dilerseniz kullanabilirsiniz. Ayrıca tuşa on dokuz saniye basılı tutarsanız bu kez de kilit modu aktif oluyor. dört defa ışık yanacak, ardından kilit moduna geçecek ve tuşun istenmeyen durumlarda açılmasına engel olacak. Bu da özellikle taşıma esnasında çok büyük bir kolaylık. Şimdi üç defa yanacak, ardından dört defa yandıktan sonra kilit modu işte şu an aktif oldu. Çalıştırmak istediğimde bakın burada uyarı veriyor, çalışmıyor. Bu moddan çıkmak içinse normal çalışma moduna geçmek için beş saniye boyunca basılı tutuyoruz. Ardından bu moddan çıkıyor. Ledlenser M T ondaki özellikler bununla da sınırlı kalmıyor. Fenerin performans ayarını da değiştirebiliyorsunuz. Bununla ilgili iki farklı mod var. Bunlardan bir tanesi E S mod, diğeri ise C C mod. E S modda ışık bir süre maksimum parlaklıkta yandıktan sonra düşüyor ve alt seviyelerde devam ediyor. C C modda ise sürekli stabil parlaklıkta çalışıyor. Bu iki seçenek arasında kendi ihtiyaçlarınıza göre tercih yapabilirsiniz. Şimdi onun da nasıl yapıldığını göstereyim sizlere. beş saniye boyunca açma kapama butonuna sekiz defa basmamız gerekiyor. Ardından bir kez uzun basacağız. Şimdi basalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Basılı tutuyorum. Şu anda uzun yandı ve bıraktı. Uzun yanıp otomatik olarak kapatması C C moda geçtiği anlamına geliyor. Şimdi aynı şeyi tekrardan yapalım ve aradaki farkı sizlere göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve basılı tutuyorum. Şu anda dim modunda yavaş yavaş söndü. Az önce direkt kesilmişti. Şu an yavaş yavaş söndü. Bu da E S mod, yani enerji save moduna geçtiği anlamına geliyor. Bu modda bir süre maksimum parlaklıkta yandıktan sonra Enerjiyi korumak, tüketimi azaltmak amacıyla alt moda geçecek. Parlaklığı azaltacak. İşte bu iki mod arasında da kendi ihtiyaçlarınıza göre geçiş yapabilirsiniz. Biraz da Ledlenser'ın M T on için ürettiği aksesuarlardan bahsetmek istiyorum. Onlardan bir tanesi manyetik adaptör. Bu adaptörü tüfeklere sabitlemek için feneri kullanabilirsiniz. Ardından bir de şu şekilde bir kolay kullanım tetik özelliği var. Bunun da montajının nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce şundan bahsedelim. İki farklı ürün çıkıyor kutu içeriğinden. Bunlardan bir tanesi koruyucu halka, bir diğeri ise üzerinde micro U S B yuvası bulunan bir kablo. Uç kısmında da kontrol kumandası var. Burada bir sürü tuş var ve çok kolay feneri çalıştırıp söndürebilmenizi sağlıyor. Şimdi bunu takabilmek için ilk olarak arka taraftaki pil kapağını söküyoruz. Ardından şu kısımda bulunan silikonu çıkartarak klipsi söküyoruz ve daha sonra şu kısma, burası zaten şarj için kullandığımız kısım, U S B kabloyu takıyorum. Bunun için burada bir oyuk da yapılmış. Güvenle yerleştirebilirsiniz. Tıpkı bu şekilde. Ardından bu U S B kablonun burada darbe almasını engellemek için bu halkayı ileri itiyoruz. Ardından tekrar klipsimizi takabiliriz. Burada ancak klips çok uygun olmuyor. Dolayısıyla isterseniz çıkartabilirsiniz. Daha sonra buraya su geçirmezliği sağlayan, suya karşı dayanıklılığı sağlayan contayı takıp kapağı tekrar kapatabiliriz. Ve artık fenerimiz tetikleyicisiyle beraber kullanıma hazır. Bu tetikleyicinin de en büyük avantajı üzerinde bir sürü tuş bulunuyor ve bu tuşlar yardımıyla direkt basıp çalıştırabiliyorsunuz. Şu şekilde buralarda farklı tuşlar var. Örneğin hedefinizi görmek için açıp hemen kapatabilirsiniz. Bu gerçekten teknik amaçlarla kullanıma gerçekten güzel bir örnek. Tüfek, tabanca, silahlar için. Üzerinde bir tane daha tuş var. Bu tuşla da uzun süre çalıştırabiliyorsunuz. Bastıktan sonra siz tekrar basana kadar çalışmaya devam ediyor. Bu şu kısımdaysa basıp bırakıyorsunuz. Tetikleyiciyi kutu içerisinde gelen çift taraflı velcro bantlar ile de istediğiniz yere sabitleyebilirsiniz. Ardından bir aksesuarımız daha var dedik. O da manyetik adaptör. Hemen bunu da çıkartalım kutusundan. Beraberinde hem M T on dört hem de M T on için uyumlu olduğundan dolayı silikonlar geliyor. Bu silikonlardan kalın olanı M T on için kullanacağız. Çünkü M T on dörtten daha ince bir fenere sahibiz. Bu silikonları buradan çıkartıyorum. Ardından bu manyetik adaptörün üzerindeki vidayı gevşetip adaptörün içini açıyorum. Buraya bu silikonları yerleştirdikten sonra ise feneri içerisine oturtabilirim. Bunu da bu şekilde buraya vidaladıktan sonra Şu mıknatıslı yüzey sayesinde tüfeğin üzerine yapıştırabilirsiniz. Gerçekten çok kuvvetli mıknatıslar var burada. Ayrıca üzeri de çizmelere karşı korunması amacıyla kaplanmış. Bu da güzel bir detay. Şu an artık kullanıma hazır. Esnek bir yapıya sahip olduğu için bu uzaktan kumanda otuzdan elli santimetreye kadar uzayabiliyor. Artık bu şekilde kullanılabilir. Tekrar sökerek normal kullanıma geçebiliriz elbette. Bu videoda sizlerle Ledlenser M T onu inceledik. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca Ledlenser Türkiye YouTube kanalına abone olarak ve videoyu beğenerek destek olmanız mümkün. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.